Farkına kral tek kişi, bas damarına görünecek dişi. Masa başı çalışamam, elebaşı benim. İtalyan mafya gibi full takım denim. Sade tek başıma akıyor gözlerim. Sana belli etmem bebek, acımı gizlerim. Hisler gerçek, düşler derin benim. Benim ateş, kalbim serin. Yanındayım, gülümsetirim. Hırsım olur ölüm sebebim.
Zor, kaçmak ölmekten daha zor. Oh, oh, kendini gel benim yerime koy. Korkum yok, bol koy. Git bizi geçerli gençlere sor. Oh, oh, karnımız artık yalanlara tok.
Zor, zor, kaçmak ölmekten daha zor. Oh, oh, kendini gel benim yerime koy. Korkum yok, bol koy. Git bizi geçerli gençlere sor. Oh, oh, karnımız artık yalanlara tok.